Ayı girmiş eve. O!
Ha buradan bir çek daha buradan.
<laughs> Girdi dayı. Eline sevgi.
Gir oğlum, belki içeride. Alo Ali dayı. Oğlum atışı dolap.
Dolagadı.
Oo.
E anası.
Yok ya, İlyas'ın evi bu.
Harbi var ya, ben içinden geçti.
Oğlum atı tahta be.
Harbi söktü.
Allah belanı vermesin ya.
Oğlum muti kurucu.
Tam tahta be mutlu etsin. Henife hala hako açın peynir meynir lami toçençi. Bütün dolapları açtı, görüyor musun?
Hepsini açtı.
Reçe, re, bir, bir kavanoz Süleyman dayı bir kavanoz reçeli yedi.
Hangi dolapları açtı.
Reçeli yedi ya.
Reçeli yedi ama.
Kapağı mı olsun hazine?
Kapağı bile açtı.
Ha bu şey, sobanın şeyini
Oğlum dolapları açtı.
Hortumu mortumu kırdı.
Hortumu mortumu parçaladı. Çekmeceleri kırdı.
Abi bunlar ne istedi Süleyman dayı soğan.
Ha bu şey yiyecektir diye lan süper.
Aha bu şey değil mi? Ben tanıyım. Bu senin.